Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bu arada şuradan aldım arkadaşlar karakterimizi.
Karakterimizin.
Bugün sizlerle birlikte büyüyüp e, küçülme oyunu oynayacağız.
Evet. Ben Barbie'yim arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi normal boyutuma gideceğim. Buradan geçmek için küçülmemiz gerek.
Ben Buradan mı geçeceğiz?
Evet. Şimdi ay ödüm koptu, şu kırmızıları deyince ölüyoruz zannettim de.
Ölmüyor muyuz?
Galiba ölmüyoruz.
Ben biraz büyüyeceğim arkadaşlar, boyuma geleceğim. Sen neredesin?
Şimdi boyuma geldim. Küçül diyor ha. Ben de onun üzerinden gideceğiz zannettim. Evet. Burada böyle atlayacağız galiba.
Sen neredesin ya?
Ben bayağı ilerledim. Buradan da gittim.
Hmm. Hop. Biraz büyüyelim.
Böyle gidiyoruz.
Hop. Tamam. Şimdi daha çok büyüyelim.
Ay.
En büyük olayım ya.
Canım. Bahar en büyük oldu. Görmüşsünüzdür belki, zıplıyor. Neyse biz devam edelim.
Neredesin?
Görürsün ilerledikçe. Şimdi buralardan da geçelim. Evet, buraya da geldik.
Ya sen nereye gittin ya?
Şu binaların oraya. Burada da büyüyelim.
Gördüm de onu. Ya beni bekliyor arkadaşlar. Beni beklemiyor.
Ay. Öf, hadi gel. Şimdi ben Bahar'ı bekleyip geliyorum. Bahar gelene kadar ben de böyle dans edeceğim de.
<laughs> Ben geldim.
Sonunda. Şimdi hadi gidelim. Yuppi. <laughs>
Aa!
Ah tamam. Şimdi küçülüyoruz.
Az kalsın ölüyordum.
Şimdi küçüldük.
En küçük odadım.
Ay. Ne oluyor ya? Hep kırmızıdan git.
Ay.
<laughs> Ay.
Ay. Aa, ben bunları anlayamadım. Küçüleceğiz. Ben hep öldüm.
Var kenardan git.
Küçüleceğiz gir.
Aa, kenardan da düşüyormuşuz.
Ne oldu? Ben denemiştim. Buradan gireceğiz. Gel.
Ay. Böyle gidelim, gidelim. Aa, canım niye azalıyor?
Cam mı var?
Lam. Evet.
Nerede?
Görürsün ilerledikçe. Bu arada her şey sorması normal mi? Böyle gidelim. Ya burada da büyüyeceğiz zaten. Benim kafa gitmiş.
Bence büyüyelim, her yeri görelim. Uh, girilmiyor o zaman. Ya.
Böyle gidelim.
Üf, sorayım ben.
Uya! <laughs> Az kalsın düşüyordum arkadaşlar.
Ben de büyüyorum. Mu. Kocaman oldum.
Evet.
Arkadaşlar burada büyüme küçülme oynuyoruz. Size söyleyelim.
Evet. Bu büyüme. Bu da küçülme. Şimdi buradan küçülerek değil de büyüyerek gideceğim.
Bence de.
Direkt. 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 Buradan küçüleceğim.
Adam da büyüyerek gitmeye çalışıyor.
Ölecek arkadaşlar.
Ay ay. Arkadaşlar canım gitti. Tamam.
Küçükçe şuralardan gidelim.
Büyük gidelim.
Gidelim.
Tamam.
Gidelim. Gidelim. Beni bekleyin.
Yok oluyormuş yine arkamızdan merdiven. Oh no, düştüm.
Olamaz. Oh.
Hemen gidelim, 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 gidelim. Acaba bu parkur nereye kadar? Bir ara da bir bakayım. Büyüyerek gitsem ne olur? Bilmem ki.
Ama niye oluyor?
Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen parkur ne kadar diye bir bakayım da.
Aa, düştüm.
Galiba bitecek. Bir saniye. Şimdi büyüyerek gidelim. O da yok oluyor.
Arkadaşlar beni beklemiyor ablam. Bir şey sorun ablama değil mi?
Bir şey mi soracaklar? Öf Bahar, yani sen gelene kadar sabah da olur akşam da. Evet, Bahar'ı bekleyene kadar bir dans. Evet, Bahar'ı bekliyoruz. Büyüyelim. Küçülelim. Ay küçülünce bayağı küçük olduk. Şimdi şöyle normal boyuma geldim.
Beni bekle.
Buradan büyüdüm. Sen neredesin?
Geliyorum.
Üf.
Geldim. Ay sen niye bu kadar büyüksün?
Evet.
Tövbe bismillah.
Büyüdüm. Evet. Buradan da gidiyoruz. Normal boyum.
Ben küçüldüm. En küçük olanım arkadaşlar.
Buranın taktiğini biliyoruz. Sarı.
Aa, birisi de Barbie olmuş. Sarı mı? Ya ben yapayım şimdi Allah aşkına. Tamam mı?
Ee, yeşil.
Yeşil.
<laughs> Gıcıklığına ben yaptım.
Ya şimdi ben yapayım Allah'ını seviyorum.
Şimdi kırmızıdır. Öf, şimdi iki saat bari bekleyeceğiz de benim buramda ne var ya?
Gel gel.
Bu ne Allah aşkına? <laughs> Neresi?
Gel kırmızı.
Kırmızı. Evet, büyüdük.
Büyüyelim büyüyelim büyüyelim. Kocaman olun ki ezik olmayayım küçülürüm.
Ha, burada küçüleceğiz.
Niye?
Büyük küçü, büyük küçü yani. Ben de bıktım. Şimdi küçüleceğiz.
Yani. Ah, ben şurada hemen zıplasam olmuyor mu? Ay zıplanmıyor.
Ama zıplanmıyor Bahar. Bahar'ın anlayış şekli peki arkadaşlar.
Ay bir daha küçük.
Böyle gidelim, gidelim, gidelim.
Beni bekleyin arkadaşlar, beni bekleyin.
Bahar sen de biraz hızlı ol, tövbe yarabbim.
Benim mi suçum?
Buradan da büyüyeceğim. Oya! Oya!
Şimdi en büyük Ve zıplayalım.
Oya!
Bakın.
Evet. Mini minnacık olalım.
Paraların üstünden atlıyoruz ya. Ayıptır ya. Para bulamayanlar var. Değil mi?
Şimdi küçülelim. Gidelim.
Ben hep küçülerek gideceğim. Ah!
Aa!
Öldüm.
Burada bayağı büyüyeceğim.
Ya niye buradan geldim?
En büyük. Evet. Şimdi gidelim. Ve oldu.
Heh.
Bunun ağzından gidiyoruz şimdi. Gözükmüyor. O yüzden böyle gideceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben büyüdüm ve buradan geçiyorum. Huya! Evet.
Oha, bir şey oldu bana. Zıplayalım.
Ne oldu?
Boş ver.
Aa, Bahar'ı görüyorsunuzdur. Şu köpek balığın kafasında değil mi arkadaşlar? Şimdi çıkalım buraya. Buraya da çıkalım. Aa!
Düşüyorum.
Şimdi kırmızı. Şimdi mor. Tamam. Burada da yine aynı taktiğimi yapacağım. Ama öylesine gideceğim.
Yapayım yapayım. Bitmiyor. Yapayım da bitmiyor.
Tamam, kırmızıymış. Şimdi bekliyorum.
Şimdi hadi bismillah. Bu ne?
Böyle. Evet, tamam arkadaşlar, ben mantığı aradım.
Abi sen neredesin?
Yukarıdayım ben.
Allah aşkına.
Şimdi buraya geldik. Buradan da buraya geleceğiz. Ve geldim. Şimdi bu ineklerin üstünden değil de altından geçeceğim. Bu da at.
Abla yön var bana, nereden gideyim?
Bu da domuz. Ee, Bahar şu an yeşille kırmızı yerde.
Hangisi hangisi?
Kırmızı. Aa!
Hangi kırmızı? Bir şey mi?
İkincisi kırmızıydı. Bak sen orayı büyüyerek geç.
Ha, tamam.
Aa, arkadaşlar düştüm. Burada da büyük olarak geçeceğim. Huya. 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 Evet.
Büyüyünce ne anlamı var ya?
Aman. Sen orayı iki saatte geçeceksin de ben de göreceğim. Hadi gel. Gidelim.
Ya.
Ne alaka?
Düşüyorum da bitmiyor. Düşüyorum da bitmiyor.
Ya. Al ya.
Bu nasılmış ya? Benim...
Şimdi arkadaşlar şu kenarlardan gideceğim.
Ay kaka mı?
Şimdi burada büyüyeceğim.
Hayır tamam.
Aa arkadaşlar yukarıda işlemler var mı? İşlem yazıyormuş. Sıfır. Sıfır. Bir.
Evet, tuvalet. Ay, arkadaşlar. Tuvalet var. Buradan büyüyerek geçeceğim. Bu ne? Ay, fare. Arkadaşlar burada garip garip şeyler var. Ay, bu adam ne? Her şey yemiş.
Arkadaşlar şu an ben şöyle iki, on bir falan var.
E beni niye öldürdün?
Onlar ne ya?
Toplama işlemi Bahar.
Ha.
Toplama ile çıkarma.
Ha. Tabii ki de iki ya. Hı.
Şimdi buralardan da gidelim. Ay, adam çok garip şeyler yemiş.
Yüz.
Buradan gidelim.
Sıfır.
Bahar sen ne diyorsun oradan yani?
Elli. <laughs>
Buradan direkten karşıya geçen ben.
Yüz. Ay bunlar ne tuvalet?
Evet, tuvalet fare. Ama adamın ağzından geçeceksin.
Sen bu musun?
Yo, ben şu an adamdan çıktım bile.
Ha.
Yani şimdi aşağıdan gidiyorum.
Ay tövbe bismillah. Ay bu ne? Bu ne ya? Ne yapıyor adam?
Şimdi büyüyüp buradan atlıyorum. Ve tekrar büyüyecek bir yer geldi. Buradan da büyüyeceğim. Heh, sonunda.
Ay tövbe.
Evet, tekrardan. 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 Böyle direkten aşağı inelim.
Küçülüyoruz.
Evet, geldik.
Git git git. Git. Git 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 git.
Şimdi ay, onu ben renk olan kırmızı zannettim.
Git git git.
Şimdi büyüyelim. Ama çok yavaş koşuyorlar. Bana ne? Hızlı koşun. Öf. Bir tane daha adam var karşıda ya. O ne öyle? Tipine bakalım. Tipi nasıl bir şey. Ha öyle.
Geliyorlar. Bu ne lan? Ne tövbe bismillah.
Şimdi arkadaşlar böyle gidelim. Gidelim. Burada büyüyeceğim.
Büyüyelim. Büyüdüm.
Bahar nerede? Bahar arkadaşlar bu şurada görebiliyor musunuz? Bakın göstereyim, buradaki Barbie. Şimdi onu bekleyene kadar birazcık dans.
Ben seni gördüm. Şu bir adamın üstündesin değil mi?
Evet. Bakalım bu ne? Ha, bunu biliyorum.
Beni bekle.
Selam arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Bunu da tam bilmiyorum.
Aslında düşemem herhalde değil mi? <laughs>
Evet, bu bu. Bunu biliyorum. Bu ne? Bunu bilmiyorum.
Evet, biraz rahatlama. Evet. Hadi Bahar. Bahar küçülerek gelme.
Geliyorum.
Hadi büyü büyü.
Tamam tamam.
Nerede Bahar?
Sen git arkadaşlar, bu gitsin. Ben ancak
Sen git arkadaşlar mı? Ben senin ablanım. Ka- arkadaş arkadaşların değil.
arkadaşım.
Ben ben oradaki checkpoint'i almadım. Neyse. Tamam, şimdi checkpoint. Uy arkadaşlar.
Ay bu ne?
Şuna bakın. E. Ay arkadaşlar tiksindim.
Ay tam ben de geliyordum ya.
Ha, öyle gidiyormuşuz. Buradan küçülelim. Böyle. Bundan atla. Aa, ben bu damla çikolata kurabiye ya. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi gidelim merdivenlerden. Bu sefer en sevdiğim renk olan mordan.
Ben
Ama pembe de mor sayacağım.
ben gelemiyorum.
Bunlarla böyle gidelim. Buradan büyüyerek çıkacağım. Ay arkadaşlar ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Buradan küçüleceğiz.
Yatak üstünden atlayacağız.
Abi normal boyumla da geçebiliyormuşum. Ben burada büyüyerek geçeceğim.
Geçelim bakalım. Şimdi büyüyormuşuz. Tamam.
Evet, büyüyerek geçmemeliydim.
Düşüyormuşuz aşağı. Tamam. En düşük kalıyor.
Şimdi koş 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 koş.
Kurabiye abla beni bekle.
Koş, merdivenlerdeyim şu an.
Tamam gidiyorum.
Oh, aa!
Ne oldu?
Aa, arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Neredesin sen?
Şu an merdivenlerdeyim.
Tamam. Ben de hemen geliyorum.
Ücretsiz dönüş diye bir şey var. Bir de ona basacağım. Aa, zaten ben gelmişim. Arkadaşlar gelmişim. Ama bunu yapmam gerek. Dın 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 dın. Evet, hızlanıyor hızlanıyor hızlanıyor. Bir sen aşağı açmayayım. Heh, tamam. Aa, hayır, bu rengi boyanmamalı.
Ya ben de tam geliyorum. Merdivenlerden çıkıyorum.
Evet, boyan her tarafım boyansın. Böyle. Arkadaşlar bu bacağım ne? Durun. Bunu da... Öf, şu hızımı bir düşürsem.
Dın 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 dın. Buraya dın dın
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana ne oluyor? Hemen düşelim.
Hmm, buradan hangi karakteri yapsam?
Şimdi gidelim.
Esma Duru yapacağım. Esma Duru. Bakın göstereceğim. Size Esma Duru'yu göstereceğim. Bunun adı Esma Duru.
Evet.
Arkadaşlar ne? Aa, ben bunu istemiyorum. Esma Duru nerede? Burada.
Arkadaşlar Esma Duru kim ya? Bunlar da chat'e bir şey yazıyor. Belki arkadaşım gelmiştir diye bakıyorum da. Aa şu kız çok güzel. Bir saniye. Bu.
Hayır, Esma Duru daha güzel bu.
Yo şu daha güzel bence.
Evet, bu daha güzel. Değil mi Esma Duru?
Ama şimdi Bahar.
<laughs> Bunun kafası nerede?
Şimdi arkadaşlar. Hadi bu yüzü olmak istiyorum. Heh, aldım. Şimdi kıyafet seçeyim. İleride kıyafetler de gördüm. Ve öyle oyunumu bitireceğim. E bunlar da ne biçim kıyafet. Ben popitli seçeyim.
Yüzler burada.
Evet, popit adam oldum.
Bir, iki, üç.
Yani popit kız.
Dın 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 dın.
Evet.
Dın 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 dın.
Bu daha güzel.
Aa, yapıyorum.
Ee, buradan bir şey seçmeyeceğim. Aksesuarları. Ne oldu?
Islandım.
Evet. Artık olduk ama şimdi pardon bunu değil bununla videomuzu bitirmek istiyorum.
Bu ne ya?
Çabuk. Çabuk. Çabuk gelelim. Bu tip ne? Hayır görmeyeceğim. Tamam. Bunu da istemiyordum ama neyse. Şimdi o zaman artık bay hadi videoyu bitirelim.
Bakayım tipime. Evet. Ben buyum arkadaşlar.
Gel yanıma. Gel. Tamam. Hadi dans seçelim bir tane.
Tamam.
Dans dört. Tamam mı?
Dur. Burada. Ben yapıyorum da olmuyor.
Ay. Bu ne ya?
Dört niye olmuyor?
Arkadaşlar benim sabahtan beri yaptığım dans yok.
Benim de. Ya dört olmuyor bende arkadaşlar.
<laughs> Bahar dört olmuyor. Neyse ben bu karakterini kapatacağım. Çünkü ben bu karakteri bayağı çok sevdim.
Ben de. Ben de bu karakterim. Keşke bunu alsaydım.
Evet, dans ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum.
Bye bye. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Bye bye.